Elazığ Belediyesi tarafından Harput'un tarihi ve kültürel tüm birikimiyle bir yaşam merkezi olması hedefiyle başlatılan çalışmalar çerçevesinde beş yüz on beş yıllık Ahmet Bey Camisi'nin restorasyon çalışmaları sürüyor. Yeniden ihya ve inşa çalışmalarıyla eski görkemli günlerine dönme hazırlığını sürdüren binlerce yıllık tarihi kent Harput'ta, Elazığ Belediyesi Koruma, Uygulama ve Denetim Bürosu, KUDEB tarafından tarihi yapılara yönelik restorasyon çalışmaları devam ediyor. Anadolu medeniyetinin en önemli kavşaklarından biri olan kadim şehir Harput'ta Osmanlı dönemine ait ilk eserlerden biri de Ahmet Bey Camii. Devri ilk sancak beylerinden Ahmet Bey tarafından bin beş yüz on beş tarihinde yapılan cami, özgün kullanımına uygun olarak restore edilerek geleceğe taşınacak. KUDEB birimi tarafından büyük oranda yıkılmış olan tarihi yapıya yönelik restorasyon çalışmaları çerçevesinde, harabe durumda olan caminin ekipler tarafından yeniden inşa süreci devam ediyor. Osmanlı dönemine ait olan beş yüz on beş yıllık tarihi Ahmet Bey Camii, restorasyonun tamamlanmasının ardından ibadete açılacak. Atıl durumdayken restorasyon yapılan Ahmet Bey Camisi'nin yakın zamanda ibadete açılacağını duyuran Harput Mahallesi Muhtarı Zülküf Demirpolat, Ahmet Bey Camii, tarihi geçmişi beş yüz yıllık olan bir camiydi. Atıl durumda olan bu cami, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları göreve geldiğinden beri bu cami gibi birçok tarihi gün yüzüne çıkarıyor. Ahmet Bey Camii, Harput'a girişte sağ tarafta kalıyor. Yaklaşık yirmi gün sonra ibadete açılacaktır. Elazığlılar ve Harputlular adına belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz, dedi.
Ahmet Bey tarihi beş yüz yıllık olan, tarihi geçmişi olan, atıl bir şekilde olan e, tarihi camiyi Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları göreve geldi geleli Elazığ Harput'ta birçok camiyi e, tarihi gün yüzüne çıkarıyor. E, atıl bir şekilde. Ahmet Bey Camisi nerede? Harput'un tam girişinde, Harput'a döner dönmez sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi e, aşağı yukarı bir on beş yirmi güne kadar inşallah e, belediye başkanımızın da burada gelip e, açılmasın ve müftümüz Elazığ Valisi'nin inşallah öncülüğünde kısa bir zaman içerisinde e, ibadete açılacaktır. Namaz kılmaya başlanılacaktır. Biz e, Elazığlılar adına, Harputlar adına Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz.